Şahane, muhteşem, çok güzel, olağanüstü fevkalade Kasım indirimleri. Evet dostlar, hepinizin bildiği gibi pek çok firmanın, pek çok sitenin o kaçırılmayacak fırsat olarak nitelendirdikleri indirim ayı olan Kasım'dayız. Trendyol'dan Amazon'la, MediaMarkt'ından Teknosa'ya her türlü ürüne yönelik indirimlerin düzenlendiği, nereye kafamızı çevirsek orada başka bir reklama maruz kaldığımız indirimlerin zamanı geldi de geçiyor bile. Binlerce insan bu vakit için listelerini oluşturdu, alacaklarını, almak istediklerini belirledi ve hatta ucuzken alayım da belki lazım olur diye onlarca ürünü kendine hedef seçti. Kimisi bunları yapabilmek için kendine bir bütçe belirledi, kimisi de bankaların tatlı sözüne kanıp yeni yeni kredi kartları edindi. Ve nihayet işte o ay geldi. Peki sizce gerçekten şahanemsi Kasım indirimleri o kadar da mükemmel mi? Bu indirim günleri neden birdenbire ülkemizde ortaya çıktı ve en büyük sorulması gereken soru, bu indirimler gerçekten de bize yardımcı oluyor mu? Yıl iki bin yirmi. Ülkemizde Mart ayındaydı sanırım ilk Covid on dokuz vakası tespit edildi. Sonra olaylar olaylar. Bunları zaten hepimiz biliyoruz. Peki o günden bugüne ne değişti? Ben size değişen şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Bizlerin, yani tüketicilerin alışveriş davranışları. Hatırlarsınız Covid sebebiyle bir süre sokağa çıkamaz olmuştuk. İnsanlar okula, işe ya da herhangi bir yere gidemez olmuşlardı. İlk önce sandık ki bu durum iki üç haftaya geçer, sonra yolumuza bakarız her zamanki gibi. Ama düşündüğümüz gibi olmadı olaylar. Evden sadece ekmek almaya çıkabilir olduk. Bu süreçte resmen hayat durdu. Tabii ekonomide. Evden çıkamayan insanlar ne gidip dükkanını açabildi, ne elindeki parayı harcayabildi, ne de yaptığı işe devam edebildi. Ve bütün bunlardan sonra yaşantımızı, tüketim alışkanlıklarımızı neredeyse kökünden değiştiren bazı olaylar aslında biz pek hissetmesek de meydana gelmeye başladı. Evine kapanan insanlar telefonlarına, tabletlerine, bilgisayarlarına sarılır oldular. Ülkece birdenbire teknolojik aletlerle geçirdiğimiz zaman arttı ve hepimiz öncekine göre bunun daha iyi olduğunu düşünmeye başladık. Yavaş yavaş yemeğimizi internetten, giydiğimizi influencer'dan seçer olduk. Oturduğumuz yerden eğer ekmeğimizi alabiliyorsak kalkmanın ne gereği vardı ki? Bir taşla iki kuş vurmaktansa hiç taş atmadan kuş vurmanın peşine düştük. Ve bu durum pek çok yeni girişimci ve mevcut işletme için büyük bir fırsat haline geldi. Birdenbire pideci Ali Usta siparişlerini internetten almaya başladı. Mahallemizdeki Berber Ahmet abiye gidebilmek için randevu alır olduk. Yatağımızdan çıkmadan bir bankada yeni bir hesap açabiliyorduk artık. Covid dünyayı belki gerçekten de kötü etkiledi ama bir yandan da toplumların teknolojiyi kabul etme sürecini oldukça hızlandırdı. Özellikle genç bir nüfusa sahip olan biz Türkiye'yi.
Elbette ben bu sürecin Türkiye'de biraz kontrolsüz olarak ilerlediğini düşünenlerdenim. Sanal dünyada var olmaya o kadar hızlı geçiş yaptık ki hem tüketiciler hem de işletmeler sanki pek de ne istediklerini bilemez gibiler. Neyse, konudan fazla uzaklaşmayalım. Kasım indirimleri diyorduk. İşte o şahane Kasım indirimleri ulusal boyuta Covid on dokuz sayesinde erişebildi. Öncesinde de elbette indirim yapan işletmeler vardı ancak siz de kabul edersiniz ki günümüzdeki indirimlerle karşılaştırılamayacak boyuttaki kampanyalardı bunlar. Belki hatırlarsınız iki bin yirmi yılındaydı sanırım. Televizyonda Kara Cuma indirimleri diye bangır bangır sloganlar duymaya başladık. Tabi devamında Cuma'nın karası mı olurmuş gibi gelen tepkilerle de karşılaşmıştık. Belki bu durum o zamanları hatırlamamıza biraz daha yardımcı olabilir. İşte o olay, yani Kara Cuma indirimlerinin Türkiye'ye gelmesi en azından ülkemiz için Kasım indirimlerinin temelini attı diyebiliriz. E-ticaret zaten bütün dünyada pandemi sebebiyle artmaya başlamıştı ki Türkiye olarak biz de bu süreçten payımızı aldık. E-ticaret platformları hızla büyümeye, gelişmeye başladı. Her türlü ürünü artık bu platformlarda bulabilir olduk. Önceden daha spesifik ürün kategorilerine hizmet etmeyi planlayan platformlar bile bir pazar yeri haline gelmeye başladı. iki bin on beş yılında kurulan Getir belki de en çok büyüyen firmalardan biriydi. Türkiye pazarıyla yetinmeyip uluslararası pazarlara da açılmaya başladı. iki bin on yılında kurulan Trendyol iki bin yirmi bir yılında yüzde dört yüz sekiz gibi devasa bir oranda büyüdü. Türkiye pazarının yüzde otuzuna hükmeder hale geldi. Bu tarz platformların yükselişi ülkedeki küçük esnafların bile hızla dijitalleşmesine, hatta küreselleşmesine neden oldu. Artık Erzurum'daki bir esnaf İstanbul'daki bir tüketiciye ulaşabiliyordu. Azerbaycanlı bir vatandaş Bursa'daki esnaftan kumaş alabilir hale geldi. Elbette bu durum bazı avantaj ve dezavantajları da beraberinde getirdi. Hatta e-ticaret platformlarının satıcıdan aldığı komisyon nedeniyle enflasyon artışına sebep olduğu ile ilgili makaleler bile okudum. Kısaca özetleyecek olursak Türkiye ekonomisi Covid'den ötürü kötü etkilenirken e-ticaret bazı insanlar için adeta veli nimet haline geldi. Covid on dokuz kiminin felaketi, kiminin ise fırsatı oldu. İşte Kasım indirimleri pandemi döneminde firmaların krizi fırsata çevirdikleri bir yöntem oldu. Cebindeki paranın değeri enflasyon nedeniyle eriyen halk pandemide indirimlerin peşine düşmeye başladı. Bir yandan bugün almazsam yarın hiç alamam kaygısı güden insanlar gördüğü her indirime, her kampanyaya sarılır hale geldi. Çünkü biliyorlardı ki geçen sene yüz elli liraya aldıkları kazak bu yıl beş yüz lira. Eğer beş yüz liraya bu yıl almazsa seneye o kazağın bin lira olmayacağının da bir garantisi yok. Maalesef ki firmalar da tüketicinin ekonomiye duyduğu bu güvensizlik hissini kendileri için bir fırsat bildi. Ve işte o an her şeyi çığırından çıkmaya başladı. İlk önce Black Friday'den de indirim günlerine, sonra tek bir gün indirim yetmez diye reklam yapmaya başladı firmalar. Kimisi indirim döneminde kullanabilmek için indirim kuponu satmaya başladı. Kimisi bugün saat dokuzda sürpriz ürünler, sürpriz indirimler diyerek insanların dikkatini çekmeye çalıştı.
Dijital mecralara reklam verildi. Televizyonlarda iki reklamın biri indirim reklamı olur hale geldi. Cem Yılmaz'ından sosyal medya ünlülerine kadar belirli bir topluluğa hitap eden her türlü kişi bu reklam kampanyalarında kullanılmaya başlandı ve firmalar insanları bir de sevdikleri, güvendikleri kişiler üzerinden elde etmek istedi. Hatta sadece Kasım indirimleriyle yetinmedi işletmeler. Yıl sonu hedeflerine ulaşamadıkları için midir bilinmez, Aralık ayında da indirimler düzenlemeye başladılar. Adeta insanların ceplerindeki üç kuruş firmaların gözüne batar oldu ve onu da alabilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Elbette diyebilirsiniz ki ya kardeşim kim seni zorluyor ki alışveriş yap diye. Ama size bu durumun da böyle olmadığını söyleyebilirim. Bizim gibi kolektif bilince sahip topluluklar için öznel normlar hayatımızı şekillendirecek kadar yaşamımızı etkiliyor. El alem ne der diye düşünerek alışveriş yapıyor bir kesim. Bugün okula giderken giydiğimi yarın da mı giyeceğim diye düşünerek yaşıyor insanlar. Elbette bir de bu alışveriş yapma olayının hazcı bir tarafı var. Belki Amerikan kültürünün propagandasından, belki de bir şeylere sahip olmayı seven bir millet olmamızdan bir şekilde alışveriş yapmak bizim insanımızı mutlu ediyor. Bazı insanlar alışveriş yapmayı bir depresan kadar etkili buluyor. Aslında benim kanaatime göre sorun da burada başlıyor. Çünkü bizler özellikle son zamanlarda ihtiyaç duymasak da alışveriş yapar, bir şeyleri satın alır ve tüketir hale geldik. Dolabımızda hiç giymediğimiz tişörtler, pantolonlar var. Bilgisayarımıza ucuz diye aldığımız ama hiç oynamadığımız pek çok oyun bulunuyor. Yeni çıkan bir telefona hiç kullanmayacağımız bir özelliği var diye dünyalar kadar para verir olduk. Belki bütün bunları kendimiz için yapıyoruz. Belki de başkalarına kendimizi beğendirebilmek, kabul ettirebilmek için. Gitgide daha materyalist ve daha sığ bir toplum olmaya başlıyoruz. Elbette ki herkes için söylemiyorum bunu. Kişisel olarak algılamayın. Ama eğer alınıyorsanız da size tavsiyem neden üstüme alındım diye oturup bir düşünün. Evet, Türkiye ekonomik olarak kapitalist bir ülke ama acaba bunu bu seviyelere getirmeye gerek var mı? Acaba bu firmaların büyüme hırslarının bir sonu var mı ki kendileri haricinde insanlara ve topluma bir faydaları olsun? Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.